İnternet üzerinden para kazanmak, dijital çağın getirdiği birçok fırsat sayesinde mümkündür. İşte internetten para kazanmanın detaylı yolları. Freelance çalışma. Freelance çalışma, internet üzerinden en yaygın para kazanma yöntemlerinden biridir. Serbest çalışanlar, çeşitli beceri ve yeteneklerini kullanarak projeler üstlenir ve bunları internet üzerinden gerçekleştirir. İşte freelance çalışma yolları. bir. Yazarlık ve içerik üretimi. Blog yazıları, makaleler, ürün tanıtımları ve daha fazlasını yazabilirsiniz. Platformlar Upwork, Fiverr, Freelancer. iki. Grafik tasarım. Logo, afiş, broşür gibi tasarım işlerini yapabilirsiniz. Platformlar Pinnox Designs, Design Crowd. üç. Programlama ve yazılım geliştirme. Web sitesi geliştirme, uygulama yapımı gibi işler. Platformlar GitHub Jobs. dört. Çeviri hizmetleri. Farklı dillerde metinler çevirebilirsiniz. Platformlar Prod, Translators Cafe. E-ticaret ve dropshipping. E-ticaret, fiziksel ürünleri internet üzerinden satmak anlamına gelir. Dropshipping ise stoksuz satış olarak bilinir. Ürünleri stoklamadan doğrudan tedarikçiden müşteriye gönderirsiniz. İşte bu alanlarda izlenebilecek yollar. bir. Kendi e-ticaret sitenizi kurmak. Shopify, WooCommerce gibi platformlarla kendi online mağazanızı kurabilirsiniz. iki. Amazon F B A. Amazon'un depolama ve dağıtım hizmetini kullanarak ürün satışı yapabilirsiniz. üç. Etsy ve eBay. El yapımı ürünler veya koleksiyon eşyaları satmak için idealdir. dört. Dropshipping. Oberlo, AliExpress gibi tedarikçi platformlarla çalışarak ürünlerinizi online mağazanızda satabilirsiniz. Affiliate Marketing, bağlı pazarlama. Affiliate marketing, başka bir şirketin ürünlerini veya hizmetlerini tanıtarak komisyon kazanmak anlamına gelir. Bu genellikle bloglar veya sosyal medya üzerinden yapılır. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. Blog veya web sitesi açmak. Ürün incelemeleri veya öneriler yazarak bağlı pazarlama linkleri ekleyebilirsiniz. iki. Sosyal medya. Instagram, YouTube gibi platformlarda ürün tanıtımları yaparak komisyon kazanabilirsiniz. üç. E-posta pazarlaması. Abone listenize ürün önerileri içeren e-postalar göndererek gelir elde edebilirsiniz. Online kurslar ve eğitim, eğitici içerikler oluşturarak bilgilerinizi paylaşabilir ve bundan gelir elde edebilirsiniz. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. Kendi kursunuzu oluşturmak. Udemy, Teachable gibi platformlarda video dersler hazırlayarak satabilirsiniz. iki. YouTube eğitim kanalları. YouTube'da eğitim videoları yayınlayarak reklam gelirleri elde edebilirsiniz. üç. Webinarlar ve canlı dersler. Zoom gibi platformlarda canlı dersler vererek gelir sağlayabilirsiniz. İçerik üretimi ve YouTube içerik üretimi, özellikle YouTube gibi video paylaşım platformlarında oldukça popülerdir.
İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. YouTube kanalı açmak. Düzenli olarak video içerikler paylaşarak izlenme oranlarından reklam geliri elde edebilirsiniz. iki. Podcast yapmak. Sesli içerikler üreterek dinleyici kitlenizden gelir elde edebilirsiniz. üç. Blog yazmak. Blog sitenizde ilgi çekici içerikler yazarak reklam ve sponsor gelirleri sağlayabilirsiniz. Dijital ürün satışı. Dijital ürünler fiziksel ürünlerin aksine kopyalanabilir ve anında teslim edilebilir. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. E-kitap yazmak. Kendi yazdığınız kitapları Amazon Kindle gibi platformlarda satışa sunabilirsiniz. iki. Online şablonlar ve araçlar. Web sitesi şablonları, grafik tasarım araçları gibi dijital ürünler satabilirsiniz. üç. Fotoğraf satmak. Çektiğiniz fotoğrafları stok fotoğraf sitelerinde satışa sunabilirsiniz. Uzaktan danışmanlık ve hizmetler. Uzmanlık alanınıza göre danışmanlık hizmetleri sunarak internetten para kazanabilirsiniz. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. Bir. İş danışmanlığı. Şirketlere iş stratejileri konusunda danışmanlık verebilirsiniz. iki. Yaşam koçluğu. Bireylere kişisel gelişim veya yaşam koçluğu hizmetleri sunabilirsiniz. üç. Sağlık ve fitness danışmanlığı. Online olarak sağlık, beslenme ve fitness danışmanlığı yapabilirsiniz. Kripto para ve yatırım. Kripto paralar ve dijital varlıklar, internet üzerinden para kazanmanın modern yollarındandır. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. Kripto para alım satımı. Kripto para borsalarında alım satım yaparak kar elde edebilirsiniz. Madencilik. Kripto para madenciliği yaparak gelir sağlayabilirsiniz. üç. Staking ve DeFi. Kripto paralarınızı staking veya DeFi platformlarında değerlendirerek pasif gelir elde edebilirsiniz. Anketler ve mikro görevler. Küçük görevler ve anketler yaparak internet üzerinden para kazanmak mümkündür. İşte bu alanda izlenebilecek yollar. bir. Anket doldurmak. Swagbucks, SurveyJunkie gibi platformlarda anketler